Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir cips tarifi vereceğim. Oldukça sağlıklı ve gerçekten satın aldıklarınızdan hiçbir farkı yok. Hatta ondan daha güzel diyebilirim. İlk önce bir sizlere çıtırtısını duyurayım. Daha sonrasında da hemen tarifime geçiyorum. Tarifimi kırmızı mercimekle yapıyorum. Akşamdan yarım su bardağı kadar ölçü kullandım. Bardak ölçümde iki yüz milimlik klasik su bardağıydı. Sadece yarısını kullandım. Akşamdan ısladım, sabaha kadar beklettim. Daha sonrasında da çok güzel bir şekilde suyu durulana kadar yıkayalım ve süzdürelim. Sonrasında da ister robota ekleyin, isterseniz de ezici blenderla böyle püre haline gelene kadar çok güzel bir şekilde çekelim. Kıvamı bu şekilde oluyor. Daha sonrasında da üzerine bir yemek kaşığı ben zeytinyağı ekliyorum. Damak tadıma göre tuz, karabiber, pul biber, birazcık da kekik kullanıyorum. Ben biraz acı sevdiğim için acısını biraz bol tuttum. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Çok güzel bir şekilde karıştıralım. Ölçümüzü ikiye katlayarak, üçe katlayarak büyük bir tepsi kullanarak da yapabilirsiniz. Ben küçük bir tepside yaptım. Üzerine yağlı kağıdımı serdim. Daha sonrasında da hazırlamış olduğum harcımı döküyorum. Kaşığın arka tarafıyla incecik yayalım. Eğer cipslerde sarımsak tadını seviyorsanız bir miktar sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Kaşığımın arka tarafıyla ince bir şekilde yaydırdım. Daha sonrasında da bıçağımla üçgen üçgen şekil verdim. İsterseniz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz ama ben tam bir cips görünümü olsun istedim. O yüzden de üçgen üçgen kestim. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derecelik fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık kırk dakikada kuruyor ama her fırın farklı olur. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkarttıktan sonra da ilk sıcaklığı geçene kadar biraz bekletiyorum. Daha sonrasında da bu kesmiş olduğum kısımlardan ister elinizle kırın, isterseniz de bıçak yardımıyla daha bir belirginleştirin ve ayırın.
Parçalar ayırdıktan sonra da yanına sarımsaklı yoğurt yapın. Gerçekten böyle batırarak yemesi muhteşem oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bildiğiniz cips yiyorsunuz. Ben tadını Doritos'a benzetiyorum. Acılı Doritos'a benzetiyorum. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.